Moskova'da silah kaçakçılığı yaptığı ve çete lideri olduğu iddia edilen şahıs, polis tarafından gözaltına alınmak istenince bulunduğu evi ateşe verdi. Şahıs kendisini gözaltına almak isteyen polislere de otomatik silahla karşılık verdi. Evine hiç kimseyi yaklaştırmayan saldırganın yaklaşık dokuz saat süresince polise direndikten sonra yangında hayatını kaybettiği öne sürüldü. Elon Musk tarafından kurulan Amerikan merkezli SpaceX firmasına ait uzay aracı, gerçekleştirilen dördüncü deneme testinde inişe geçtiği sırada bir anda infilak etti. Testin ortasında gerçekleşen patlama hakkında firma yetkilileri çok kısa bir açıklama yaparken canlı yayın yarıda kesildi. Patlamanın hemen ardından Musk sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaptı ve görünüşe göre ikinci motor yükselmeyle ilgili sorunlar yaşadı ve iniş sırasında çalışma odası gerekli basınca ulaşamadı. Ancak teorik olarak buna gerek yoktu dedi. Starship'in patlamasının ardından etrafa saçılan parçalarsa an be an kameralara yansıdı. Polonya'da bir kişi sahibinin yıkadığı sırada arabayı çalmaya kalktı. O anlar güvenlik kamerası tarafından kaydedilirken amacına ulaşamayan hırsız polis tarafından yakalanıp çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı ve cezaevine gönderildi. İtalyan polisi tarafından yedi yıldır aranan bir gangster internetteki yemek kanalında yayınladığı görüntülerde kolundaki dövmelerden kimliğinin tespit edilmesi sonucu yakalandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde altmış beş yaşındaki Asya kökenli bir kadın yolda yürüdüğü sırada karşısından gelen siyahi bir erkeğin saldırısına uğradı. New York Polis Departmanı kaynaklarına göre koronavirüs salgınının başlangıcından bu yana Asya kökenli Amerikalılara yönelik nefret suçlarında yüzde bin üç yüz oranında artış kaydedildi. Hindistan'ın Mumbai kentinde Covid on dokuz vakalarındaki artış yüzünden getirilen sokağa çıkma yasağı sonrası cadde ve sokaklar boş kaldı. Kentte alınan önlemler kapsamında beşten fazla kişinin bir araya gelmesi yasaklanırken restoran ve kafeteryaların paket servis yapabilecekleri kaydedildi.
Amerikan merkezli robotik şirketi Boston Dynamics yeni robotun prototipini tanıttı. Stretch adındaki yeni robot, depolarda ve dağıtım merkezlerinde kutuları taşımak için tasarlandı. Şirket tarafından yapılan açıklamaya göre tırlardaki kutuları boşaltabilen, üst üste koyabilen ve taşıyabilen robot, operasyonları çalışanlar için daha verimli ve güvenli hale getirmek için geliştirildi. İngiltere'de müzayede evi Sotheby's'de İslam Dünyası ve Hindistan Sanatları başlıklı koleksiyonda satışa çıkan Kanuni Sultan Süleyman'ın portresi dört yüz otuz sekiz bin sterlin, beş milyon Türk lirasının üzerinde bir fiyata alıcı buldu. Tunus'ta yüzlerce kişi ülkede kötüleşen yaşam koşullarını protesto etti. Öfkeli protestocular belediye binasına girmeye çalıştı. Polis göstericileri dağıtmaya çalışırken arbede yaşandı.